Selamlar. Bugün birbirinden farklı olan web sitelerine bakıyoruz. Evet, sizler için birbirinden farklı on tane garip web sitesi buldum ve onları bugün göreceğiz, bakacağız ve onlara göre eğleneceğiz, takılacağız. Bakalım hangi web site daha güzel, hemen geçelim. Fakat videoya geçmeden önce hemen aşağıda Instagram adresim duruyor. Beni Instagram'dan takip etmek isterseniz hemen takip edebilirsiniz. Çünkü böyle garip garip e, storyler atabiliyorum.
Berlin sert, abiler mert. İstanbul, Ankara, İzmir'den geldik bir bir fert. Şimdi bittin sen.
Takip etmenizi bekliyorum. Instagram'dan takip ettiyseniz bir iki saniyenizi ayırıp abone olabilirsiniz. Tabi siz bilirsiniz. Hadi hemen web sitemize geçelim. Evet, ilk web sitemizde böyle değişik bir duvar var ve biz bu duvarı kırabiliyoruz. Yani evet, site bu kadar yani. <laughs> Duvar kırıyoruz ve bence duvarı kırması gayet eğlenceli. Bak teker teker parçaları istediğimiz yerden kırabiliyormuşuz bu arada, o da çok süper. Bak teker teker parçalar gidiyor. Bir de buradan kıralım. Evet ya bu kadar. Evet, tek duvar kırıyoruz. Yani bu web sitemizin amacı bu. Duvarı kırıyoruz ve herhalde duvar kırılışından rahatlıyoruz. Ben rahatladım. Umarım siz de rahatlamışsınızdır. Bir sonrakine hemen geçerim. Evet, bu web sitemizde böyle değişik bir şeyler var. Ee, mouse falan böyle değişik değişik. Başka ne var? Bakalım başka ne var? Ha, gülücükler var. Bu web sitemizde başka baloncuklar var. Kar var. Ve gökkuşağı var. Wihee. Aa, saat var bir de bakın. Saat de bence güzel. Şu an bu, oğlum bu şu anki saat ha.
Allah Allah.
Evet, şu anki saatmiş gerçekten de. Şöyle yaparsam ne olur? Tam ortada. Harbiden de şu anki saat yani. Peki size bir şey soracağım. Sence hangisi gerçek? Evet, şu anda size hangisi gerçek mouse? Gerçek mouse'u yorumlarda belirtin. Evet, bu web sitemizde bu kadardı. Çok fazla basit bir web sitesi. Bir sonrakine geçelim. Evet, şimdiki web sitemizde bir inek var ve gizli bir şekilde saklanmış ve biz bu ineği bulacağız. Ben baktığımda bir adam kam kam diye bağırıyordu. Bu bildiğimiz şey oyun, yani bildiğimiz sıcak ve soğuk oyunu gibi bir şey. Evet, mikrofonsuz kulaklığımla <laughs> devam ediyoruz. Ne oluyor lan? Biraz sesini kısayım hatta ben ya. Hadi açayım ben, güzel olur. Bu kadar mı? Tekte buldum lan. Bu. Uzman modu oynayalım ya. Bize bu tarz şeyler şey olmuyor. Oy. Burada bir yerde. Burada bir yerde. Dur bağırma dur. Bam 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 ne? Ha, bulduk lan. Bağırıyor ya. Sesi biraz kısayım, kulağımı sağır etti. Burada değil. Burada. İmleç değişti. Şu imleci değiştir şey yapamıyoruz mu ya? Uzman modu yaptım. Keçi bulalım bir tane. Arayalım.
Burada. Evet, bu web sitede bu kadardı. Seslendirmeler aşırı güzel. Evet, bir sonraki web sitemize geçelim. Evet, şimdi böyle bir web sitemiz var ve buna basınca bizi rastgele random bir tane web siteye gönderiyor. Bakalım. Yani evet, bizim bahtımıza da zaten ilk başta bastığımız gibi bu çıkar. <laughs> Bir daha basalım. Bu ne?
Every day I'm hustling, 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 hustle, hustle, hustling, hustling, hustle, hustling.
Ne kadar saçma sapan bir tane web sitesi. Bir daha basalım. Welcome to the Zenzone. Let's get started. Ekmek. Bir dakika olsun, fazla uzun süresi. Bu ne? Ha ha ha. Ne oluyor şimdi, ne yapıyoruz? Bir şeyler oluyor. Yapalım bakalım bir ne olacak. Ekmek çıkmazsa harbiden söverim sana. Ne oluyor? Şimdi biz şimdi ne yapıyoruz?
Mala der beni linç ama fanım. Özümü dileyim benden prim çalamadın diye daha gelir sana çıktım bir basamağım. İstiyorsun illa ki ninjalaşalım, biri yalakasın kazanılır her battle. Tüm bu koca yer ghetto senin ferişten gelse olamazsın ben keko.
Evet, son bir tane tek kaldı. Onunla yapınca you has been waiting with us. Oğlum tamam da ben bunu şimdi neden yaptım? Bu zaman kaybı. Bu ne? Ben şimdi bir şey olacağını sandım ben.
Lanet olsun böyle bir site.
Evet, son kere basıyoruz. Son kere ve bu ne amına? Ne oldu? Kedi kalmadı oğlum ortada. Ha, burada burada burada. Uç uzaya. Gel buraya gel. Bir daha uç. Kedi gitti. Evet, bu web sitemizde bu kadardı. Yani rastgele random. Evet, bu ne? Bu ne lan? Ha, bu benim her gittiğim yere bakacak mı böyle? İçine bakayım. <laughs> Ne oldu la? Aa, beni arıyor lan. <laughs> Mouse'u çektim, beni arıyor. Bak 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 şok şok. Yazık lan. Hemen mutsuz oldu. Yazık garibim. Yeter artık. Bir sonraki web sitemize geçelim. Evet, bu da garip bir web site ve rastgele bir şeylere basınca böyle anlamlı kodlar çıkartıyor. Amına. Ekipmanlarım hazır. Şimdi senin tüm bilgilerini böyle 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 böyle. Evet, hacker oldum. Bu kadardı. Evet, bu web sitemizde bu kadardı. Hacker olabiliyoruz bedava. Siz de olmak isterseniz zaten tüm şeylerin linklerini aşağıda bırakacağım. Gidip olabilirsiniz hacker. Evet, şimdiki web sitemizde bulutsular oluşturabiliyoruz ve rahatlatıcı fotoğrafları biz kendimiz oluşturabiliyor, oluşturabiliyoruz.
Şöyle bir yuvarlak ortaya çıkardık. Şimdi ardından renklerini hemen değiştiriyoruz. Şöyle güzel bir renk elde edelim. Kırmızı olsun. O da şöyle sarı. Hop dur ya, biraz saçma oldu. Şöyle aşağı doğru. Dur ya, yine hem boka girdi. Şu güzel oldu. Şu, şu, şu anda güzel oldu. Şimdi de mavilikleri abi bulut oluşturmak için şöyle morluklar. Bir ortaya tabii güneşimizin olması şart maalesef. Şimdi bir de ortaya beyazlıkların içerisinden bir güzel bir e, şey kurmalıyız. Şöyle güzel bir, tabii sarı yapmamız lazım ama dur bakalım. Hah. Şöyle bir yıldızımızın ana mecrasında koyduktan sonra şöyle bir de sonra alıyoruz siyahı ve bum. Bence süper bir sanat oldu bu. Şahsen ben buna kendim on puan veriyorum kendimden. Süper oldu. Bunu çıkarın abi. Koy böyle. Muazzam muazzam. Bok gibi oldu da neyse, biraz salladık götümüzü ama. <laughs> Evet, bir sonraki web sitemize geçelim. Ne oluyor? Bu ne lan? Mouse hareketlere göre galiba herife biz şu anda balıkla vuruyoruz. Evet. Bu akan salya nedir acaba, ayıptır sorması. Evet, bu web sitede bu kadar, yani herife balıkla vuruyoruz. Evet, bu web sitemizde böyle top, bu ne lan? Ha şey, kumları alıp takılabiliyoruz böyle. Yer çekiminin olması gerçeğin yanında mesela şöyle biriktirelim. Ben burada böyle biriktireceğim. Ben bence buraya bir arazi gibi bir şey yapabilirim diye düşünüyorum. Şaka gibi ama inanmayacaksınız. Windows'um bitti. Evet, şaka gibi gerçekten Windows'u bunu yaparken Windows'u etkinleştir yazısı geldi. Zaten biliyorsunuz ekipmanlar hakkında süperiz. Süperiz. Artık kurtulmak istiyorum bu ortamdan. <laughs> Evet, en iyisi bir sonraki videomuza geçelim. Bu Windows etkinleştir yazısından dolayı çok özür diliyorum ama kalacak maalesef. Yeni Windows olana kadar. Şimdiki web sitemizde ise mouse rastgele bir yere koyuyoruz ve adamlar bize parmakla gösteriyorlar nerede olduğunu. Bakacağız. Veriyorum. Windows etkinleştir yazısı tabii hemen başladı abicim. Şuraya koyuyorum mouse'u. Harbiden fotoğrafı gösterdim. Bir daha yapalım. Buraya. Oha. Bence bu yapay zeka yapmış. Oğlum kadının kafası yok. Bir daha buraya koyalım. <laughs> Burada.
Evet, burada gerçekten gösterdi. Bir de buraya koyalım. En ücra köşeye. Peki bir de benim kendi kafamın üstüne koyalım. Bakayım be- beni gösterecek mi? Ey lanet olsun. Sen sen. Hey, hey, hey. Gel parmaklarımızı değdirelim. Bir de Windows etkinleştir yazısının üstüne koyalım. Evet. Direkt Windows'u gösterdin. Süpersin sen. Şş, alo sen süpersin. Evet, hemen Windows etkinleştir yazısı bir daha göründü. Böyle başkanın fotoğraflarına bakınca da ben ga- garip hissediyorum lan. Evet, bu web sitemizde bu kadardı. Mouse'u böyle koyduğumuz yerlere koyuyoruz, istediğimiz yere. Evet, şimdi bir web sitemiz daha var ve yuvarlağı kırıyoruz. Az önce yaptığımız hızlandırmış şekilde yaptığımızın resimli versiyonu. Evet, şimdi bize böyle bir yuvarlak var. Yuvarlağı tabi açınca hemen hemen şöyle bir parça dönüştü. Şöyle şöyle şöyle. Oha, daha ne kadar küçük yapacağız biz bunu. Oha. Bu daha küçükmüş diye ben buna daha fazla uğraşacağım. Aa, lanet olsun. Tamam, hadi yapalım. Evet, tamı tamına sekiz dakikamı harcadığım şey fotoğraf çiftleşen koalalar. Evet, şu çiftleşen koalalar için ben sekiz dakika harcadım burada.
Whoa, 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 hey, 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 hey.
Evet dostlar, videolarımız bu kadardı. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Daha fazla bu tarz garip web siteleri istiyorsanız sadece like atmanız yeterli. Instagram adresim zaten buralardaydı. Abone de olduysanız hiçbir problem yok. Görüşürüz, kendinize iyi bakın.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid.